Ee, şimdi de size e, sardunya ve sakız sardunyayı anlatacağım. Bu e, sardunya ve sakız sardunyanın da bize fideleri ithal geliyor. Sakız sardunyalar yayılıcıdır, uzarlar. E, normal sardunyalar sadece dik büyür. Bunlar da dış mekan bitkisidir. Özellikle yaz aylarında yazlıkçıların daha çok e, rağbet gösterdiği bir bitki. E, ikisi de hem çiçek yapıları hem e, yaprak yapıları olarak e, müşterinin çok cazip gördüğü bitkilerdir. Sakızlar burada gördüğünüz gibi beyaz, pembe, yavru ağzı ve kırmızı olarak var. E, normal sardunyalar da aynı şekilde. E, bunların e, dış mekan bitkisi olduğu için suya ve ışığa daha dayanıklı. Fakat e, kış aylarında sardunya soğuk, soğuğa daha hassas bir bitki. Özellikle kışın donlarından korumak için bunu balkon içlerine poşete koyup veyahut da daha az soğuk alabilecek yerlere konulduğu zaman önümüzdeki sezona e, tekrar bunu çiçeklendirebilirsiniz. E, sardunya ve sakız sardunya balkon saksılarıdır. Balkon saksılarına koyduğunuz zaman gayet güzel e, aşağıya doğru sarktığından ve normal sardunyalarda renk ve yapısı formu olarak güzel olduğu için biz genelde bunları balkonlara tavsiye ediyoruz. E, sakız sardunyaların e, çiçekleri geçtiği zaman bu, bu şekilde ucundan değil de tam dip kısmından kırdığınızda bitkinin hem e, çiçekleri dökülüp yapraklarına mantar yapmaz hem de e, sizin bitkinizin daha formlu olmasını sağlar. Biz genelde sa- sakız sardunyadan tepe çeliği alarak üretim yapıyoruz. Ama bunu evinize aldığınız zaman e, sizin de bitkinizin daha güzel, daha formlu olmasını istiyorsanız aynı şekilde tepelerinden kırarak bunların e, formunun daha düzgün olmasını sağlayabilirsiniz. E, sakız sardunya çok fazla üstten sulanabilecek bir bitki değil. Dediğim gibi sarkıcı olduğundan dolayı bunun gene aynı şekilde saksısına veyahut da işte balkon saksısında olduğu için bunları daha çok toprağına yakın yerlerden sulama yaparsanız sizin için daha kolay olur. E, normal sardunyada da aynı e, özellik var.
Çiçekleri geçtiği zaman kopartabilirsiniz. Aynı şekilde yeni gelen goncalarını kopartarak yapraklarının daha fazla artmasını sağlayabilirsiniz. Sardunya ve sakız sardunya yarı odunsu bitkilerdir. Yaprakları tüylüdür. E, sakızın yaprakları tüysüzdür. E, sardunyaların kendilerine has bir kokusu vardır. Gül ve karanfil gibi değil de hoş bir koku değil ama e, içeriye girdiğiniz zaman veyahut da bir bahçeden geçtiğiniz zaman sardunyanın kokusunu alabilirsiniz. E, Sardunyalar Mart'ta açmaya başlar, Eylül'e kadar devam ederler. Ertesi sene daha sertleşir. Dediğim gibi yarı odunsu oldukları için daha da sertleşirler. Daha da böyle bir odunsu gövde kısımları daha odunsu olduğu için daha böyle bir ağaç formunu alır. Hmm, e, sakız sardunyada en çok problem pamuklu bit olur. E, biz bunun için ilaç atıyoruz. Sardunyada da aynı şekilde bitler, e, pamuklu bit, yeşil yaprak bitleriyle uğraşılıyor. Bunun için ilaç atılıyor. E, genelde evinizde nasıl bir gübre vereceğim sıkıntısına giriyorsanız bu marketlerde olsun, ilaç satan bayilerde olsun, çiçek açtıran, yaprak güzelleştiren gübreler var. Bunlarla bunları vererek iki ayda bir, üç ayda bir kış aylarında yazın her sulama suyuna biz gübre verilmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü güneşten çok fazla e, gübreyi alıp tüketiyorlar. E, Bunun yanı sıra e, pamuklu bit, sakızı ve sardunyayı sardığı için de sık sık ilaçlama yapılabilir. Herkesin alıp evine dikmesini tavsiye ediyoruz.